Evet, ilk defa katılıyorum. Harika, gerçekten çok çarpıcı konular. Özellikle sağlık turizmi konusunda çok güzel bilgiler edindik ve aynı zamanda geleceğin tıbbını şekillendirmek için birçok kişi burada buluşmuş. Hep birlikte el ele, evet, geleceğin tıbbını şekillendireceğiz. Ben buna pozitif olarak bakıyorum. Teknoloji hayatımızı olumlu anlamda değiştirecek. Teknolojiden kaçmak zaten mümkün değil. Bunu kucaklamamız gerekiyor. Teknolojiyle beraber nasıl birlikte ilerleyebiliriz'i düşünüp bunu aksiyona dökmek gerekiyor. Bir kere gerçekten çıtayı çok yükselttiniz. Umarım yine aynı şekilde olur. Belki biraz daha fazla yabancı konuşmacı, uluslararası konuşmacı yararlı olabilir diye düşünüyorum.